Marmaris'te bir marketteki soygun film sahnelerini aratmadı. Dört hırsız müthiş bir plan yaparak marketin kasasındaki üç bin lirayı çalıp kayıplara karıştı.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya bu reklam tabelası koymuşsun ya oraya. Asla Market diye.
Ha.
Onu
Onu nereden aldınız? Ben de plaja koyacağım da.
Ha, şey
Polis hırsızları yakalamak için şehrin çıkışlarını kapattı ama hırsızlar kaçmayı başardı. Edinilen bilgiye göre Şirinyer mahallesinde marketçilik yapan Sevgi Aktekin her sabah olduğu gibi sabah yedide gelip dükkanını açtı. Dört kişi oldukları sanılan organize hırsızlar daha önceden gelip keşif yaptıkları marketin az ilerisinde bulunan kuyumcunun önüne otomobille yanaştılar ve müthiş soygun planını işletmeye başladılar.
plaka ancak Antalya'ya giderse netleşirmiş. Öyle dedi polisler. Antalya'ya gidecek işte. Aha. Görüntüler şeyin e, kuyumun önünde görüntü farklı.
Hırsızlardan biri araçta kaldı. Diğer bir hırsız kasadaki paraların nerede olduğunu öğrenmek için marketin içine girerek Sevgi Aktekin'e yüz lira uzattı ve bir sigara almak istediğini söyledi. Marketçi parayı alıp bir sigara verdikten sonra masanın üstündeki küçük kasada bozuk olmadığını görüp diğer büyük kasaya yöneldi ve kasayı açarak parayı bozdu. Bu esnada pişkin hırsız kasanın yerini öğrenmek için eğildi ve paraları gördü. Hiçbir şey olmamış gibi dışarı çıktı. Kasanın yerini öğrenen hırsız diğer arkadaşlarına paraların yerini söyledikten sonra üçüncü hırsız rolünü oynamaya başladı. İçeri yöneldi ve marketçi kadına "Köpek sevdim, ellerim kirli, bana ekmek almamda yardımcı olur musun?" diyerek kadını ekmek dolabına çağırdı.
Hı, buradan.
Başına geleceklerden habersiz Sevgi Aktekin eline poşet alarak ekmek koymak için dışarı çıktı. Bu esnada marketin açık olan arka kapısından içeri sızan dördüncü hırsız kasaya yönelip içindeki üç bin lira parayı alarak hızla marketin dışına çıktı. Eylemlerini gerçekleştiren dört kafadar hırsız ustaca yaptıkları soygun sonrası kayıplara karıştı. Marketçi kadın uzun bir süre soyulduğundan habersiz kasada otururken para bozmak için kasayı açtığında paraları göremeyince şok oldu.
Yani şu anda haber yok <laughs> o kadar. Görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol. Tamam, sen de selam söyle.
Reklamlardan sonra devam edecek.
Hadi daha.
Bir daha konuşursam bir daha hiç görmedim.
Zannettim bir kader bir anda karşına çıkınca zorunda kalacağımı zannettim.
Hemen polise haber verdi ama çok geçti. Yaşadıkları karşısında şaşkına dönen altı yıllık marketçi Sevgi Aktekin, hayatımda böyle bir şey ilk defa başıma geliyor. Toptancıya ödemek için eşim üç bin lira para bırakmıştı. Borçlarımızı kapatacaktık ama hırsızlar izin vermedi. İnşallah kısa zamanda bulunurlar dedi.
Buradan girdiği anda kasaya düştü.
Buzdolapları dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla World Kart ile şimdi alın, Kasım'da ödemeye başla.
Yani büyük bir ihtimalle dört kişilerdi. Ee, bir tanesi araba kullanıyordu ki o kameralardan Renault bir arabaları vardı. Belki kiralama, belki de başka bir şey. Ee, bir tanesi gelip önce yüz milyona sigara aldı. Ee, sabah çok erken saat olduğu için kasada para yoktu. Çantamdan bozdurdum. O da paranın yerini gördü. Daha sonra e, yüz milyonu üstüne aldıktan sonra o kişi gitti. Diğer arkadaşlarına e, sonra iki kişi daha geldi. Biri arkadaydı, biri ön tarafta. Benden köpek sevdi. Elim köpekli, işte ekmek almak istiyorum. Ekmeği koyabilir misiniz dedi. Ben de gittim koydum. O, o sırada da arka taraftan gelen e, kasadan parayı aldı. Gitti. Üç
Hiç umurumda değil. Sonsuza kadar kalabilir.
Buradan girdiği anda kasaya düştü.
Buzdolapları dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla World Kart ile şimdi alın, Kasım'da ödemeye başla.